İyi haftalar sayın seyirciler. İngiltere Premier Ligi'nde 10. haftayı değerlendirmek için bir aradayız. Yine bir cuma günü tekrar bir araya geldik. Bu haftanın önemli maçlarına göz atacağız. Özellikle dikkat çeken maç Manchester Derbisi. Hemen Manchester Derbisi'ni değerlendirelim. Manchester United'la City karşı karşıya geliyor. Ligin zirvesindeki iki takım. Evet, City ligin lideri iken hemen Arsenal'ın altında yer alan Manchester United ki geçtiğimiz haftalarda kaybettiği, Arsenal'e karşı kaybettiği 3-0'lık maçta liderlik şansını tepmişti. 3. sırada yer alıyor. Maç 75 bin kişilik Old Trafford stadında, yani Kırmızı Şeytanların evinde oynanacak. Önemli bir maç. Manchester United'da takımı etkileyecek çok ciddi bir sakatlık olmadığını söyleyebiliriz. Patrick McNair ki çok forma şansı bulamıyor ve Luke Shaw defanstan önemli bir isim. Ancak yerini doldurabiliyor şu ana kadar Louis Van Gaal. Ancak Manchester City'de sakat ve cezalara baktığımızda bu noktada değiller. Çünkü City'de Gael Clichy, David Silva, Fabian Delph ve en önemlisi David Silva ile birlikte en önemlisi golcüleri Sergio Agüero maçta ne yazık ki forma giyemeyecekler. Geçtiğimiz hafta milli takım kamplarında sakatlanmıştı David Silva ve Sergio Agüero. Kötü bir haber geldi City'ye buradan. Yaklaşık bir ay yoklar. Onun da bir haftası geçmiş durumda. Manchester United kötü bir sezon geçirmiyor. İlk üçteler. Puan durumunda da aralarında sadece 2 puan var. Eğer olası bir United galibiyeti olursa Arsenal maçının sonucuna göre Manchester United tekrar zirveye çıkabilir. Yani Kırmızı Şeytanlar liderlik koltuğunu sahip olabilirler. Ancak City kötü bir performans göstermiyor. Özellikle son maçlarda oldukça başarılıydılar. Geçtiğimiz haftada Bournemouth'a karşı 5 gol attılar. Önemli bir galibiyet elde ettiler. Raheem Sterling'in harika bir performansı vardı. Özellikle Louis Van Gaal ve Manuel Pellegrini karşılaştırdığımızda bu iki teknik adam, önemli iki teknik adam son 10 yılda iki kez bir karşı karşıya geldiler yönettikleri takımlarda. İki teknik adamın da birbirlerine karşı birer galibiyeti bulunuyor. Bu derbi, Manchester derbisi aynı zamanda iki teknik adamın kariyeri için de çok önemli olacak. Manchester City 7 galibiyette ligin en çok galibiyet alan takımı. 7 galibiyet olan başka bir takım yok. Ancak Manchester United'la 3 maçla kendi sahasında en fazla galibiyet alan iki takımdan biri. Ve kendi sahasında neredeyse gol yemiyor. Şimdiye kadar sadece bir gol yediler. Gerçekten David De Gea'nın iyi performansını görüyoruz kalede. Oldukça önemli işler yapıyor. Tabii Anthony Martial'ı her hafta bahsediyoruz neredeyse. Onun oynayıp oynamaması da takımı oldukça etkiliyor. Martial çok etkili bir forvet, çok genç bir oyuncu. 20 yaş altında dünyanın en önemli oyuncusu olduğunu daha önce de söylemiştik. 9 dakikada bir topla buluşuyor ceza sahasında. Yani bir maç içinde aşağı yukarı ceza sahasında 10 kere topla buluşabiliyor. Gol atma ihtimali çok yüksek. İki takımın da gol atabileceği önemli bir maç olabilecek. Bence bizi zevkli bir maç bekliyor orada. Hemen diğer maçları değerlendirmeye geçersek Liverpool Southampton karşısında kendi evinde. Bu maçın şöyle bir önemi var bizim için. Özellikle Jürgen Klopp çok destek gördü gelene kadar, Liverpool'a imzayı atana kadar. Dünyada birçok Liverpool taraftarı bulunuyor dünya çapında ve hepsi çok heyecanlandılar. Geçtiğimiz hafta beraberlik kaldı. Önemli bir maçtı. Burada tabii Tottenham deplasmanından beraberlikle dönmesi kötü bir sonuç olarak gözükmüyor. Ancak bu kez Southampton karşısında kendi evinde ilk defa taraftarıyla buluşacak. Meşhur Kop tribünün önüne çıkacak. Burada gerçekten 3 puana ihtiyacı var Klopp'un. Takım ve taraftar arasındaki diyaloğun tekrar düzelmesi için. Bu diyaloğu ancak seri galibiyetler düzeltebilir diye düşünüyoruz. Çünkü Brendan Rodgers yönetiminde son haftalarda Liverpool oldukça hırpalanmıştı. Hem basın hem de kendi taraftarı tarafından. Klopp burada birçok şeyi düzeltebilir gözüyle bakılıyor. Ancak Klopp'un şöyle handikapları var. Sakat oyuncu sayısı fazla Liverpool'da. Gerçekten ciddi anlamda bir sakatlık sorunu var ve boğuşuyorlar. Buna bir an önce çare bulmaları lazım. Mesela bu hafta forma giymeyecek isimlerin hemen notlarımdan kontrol ediyorum. John Flanagan, Rossiter, hani Rossiter'i gerçi geçebiliriz. Roberto Firmino önemli bir hücum oyuncusu. Josep Gomez, evet o da milli takım maçında sakatlanmıştı. İngiltere U21'de oynuyor. 21 yaş altı milli takımda. Danny Ings genç forvet oynamayacak. Jordan Henderson en önemli eksiklerden biri. Orta saha yöneten adam olarak görebiliriz. Gerçi Coutinho bu kez o rolü üstlenecektir ve bu maçta oynayacak. Bir sıkıntı daha var. Daniel Sturridge'in de durumu şüpheli. Özellikle Benteke ve Danny Ings sakatlıklarının ardından ne olacağını göreceğiz. Tekrar form açısından Jürgen Klopp Divock Origi ile başlayabilir. Geçtiğimiz haftada ona yer vermişti takımda. Southampton bildiğiniz gibi gerçekten ligin iyi takımlarından biri. Sadece kalecileri Marten Stekelenburg'un durumu şüpheli. Onun dışında çok etkileyecek bir sakatlıkları yok. Evet, Shane Long önemli bir eksik diyebiliriz. Florin Gardoş da defansta önemli ama özellikle Sadio Mane, Graziano Pelle gibi isimlerin gerçekten takıma katkısı çok yüksek. Dusan Tadic de bu ikiliye oldukça destek veriyor. Hemen tekrar notlardan kontrol edersek Sadio Mane Burada ligin en çok pas yapan oyuncularından, özellikle asist yapan oyuncularından biri. 4 asisti var ve şu ana kadar oynanan maçta da 14 tane çerçeveyi bulan net gol şutu var. Özellikle Sadio Mane'ye dikkat çekmesi gerekiyor burada Jürgen Klopp'un. Hemen devam edelim. West Ham United evinde Chelsea ile karşılaşacak. Mourinho geçtiğimiz hafta kazandı Aston Villa karşısında. Ancak bu kez gerçekten Bilic önünde ciddi bir galibiyete ihtiyacı var. Bu galibiyet onları arzuladıkları yere yaklaştırabilir. Şu anda 12. sıradalar ve 11 puanları var. Böyle bir galibiyet ilk onun içine sokabilir. Ancak West Ham United gerçekten deplasmanda kaybetmiyor. Deplasmanda büyük takımları yendi. Bu kez kendi evinde ne yapacağını göreceğiz. Bilic kendi evinde Chelsea'yi bir büyüğü daha devirmeyi başarırsa büyük ihtimalle 4. olduğu sıralamadaki yerini sağlamlaştıracak diyebiliriz. Çünkü altındaki Leicester'ın ve Crystal Palace'ın birbirleriyle maçı var. Bu da tabii bizi önemli bir noktaya getirecektir diye düşünüyorum iki takım değerlendirildiğinde. West Ham'da Alexander Song sakat, Victor Moses da statü gereği Chelsea'den alındığı için oynayamayacak. Chelsea'de ciddi sakatlar var. Ivanovic oynayamayacak. Loic Remy'nin durumu şüpheli. Courtois sakat. Özellikle Pedro'nun da maça çıkamayacağını belirtiyor İngiltere'deki medya. Arsenal Everton maçını kısaca geçmek lazım. Arsenal eğer buradan bir galibiyet alırsa, Everton geçen haftanın kaybedeni Everton'dan bir galibiyet alırsa ikinci olan ligdeki yerini Manchester'dan gelecek sonuca göre değiştirebilir. Yani ikincilikten zirveye çıkabilir. Wenger uzun zamandır beklediği eleştirilere karşı da ciddi anlamda bir cevap verebilir. Wenger bildiğiniz gibi özellikle İngiliz medyası, rakip takım oyuncuları ve hocaları tarafından çok eleştiriliyor. Geçtiğimiz günlerde Sam Allardyce kendisini büyük bir kaybeden olarak nitelendirmişti. Göreve yeni başlayan bir hoca. Arsenal'in burada galibiyetle çıkması muhtemel diye düşünüyorum. Aslında ligin sonundan da bir maça yer vermek lazım. Sunderland Newcastle ligin son 2 sırasındaki, 3 sırasındaki takım. Newcastle geçtiğimiz hafta muhteşem bir galibiyet aldı. 6-2 yendi. Deplasmanda hem de önemli bir deplasmanda bu hafta Norwich City'ye aldığı 6-2'lik galibiyet onları bu deplasmanda gerçekten moralli bir noktaya getirebilir. Çünkü bu da bir derbi. Sunderland ve ezeli rakibi Newcastle arasında. Sunderland gerçekten umut vermiyor. Newcastle geçen hafta 4 gol atan Wijnaldum'un yüksek morali ve performansı ve gerçekten takımda oluşan havayla belki düşme potasından uzaklaşabilir. Önemli bir maç olarak dip sıraları, yani dibi ilgilendiren önemli bir maç olarak nitelendirebiliriz. İki takımda da sakatlar var. Sunderland'de Riviere ve Newcastle'da Riviere ve Tim Krul sakat özellikle. Burada tabii Sunderland ligin en çok gol yiyen takımı. Ona da dikkat çekmemiz lazım. Çok teşekkür ederim. Gelecek hafta görüşmek üzere.